Antalya'nın Akseki ilçesinde elli üç yaşındaki Ali Dönmez yaklaşık kırk beş yılını verdiği sepetçilik mesleğinin yok olmaması için uğraş veriyor. Geçmişte sebze ve meyvenin taşındığı, çiftçinin ve çobanın azığını koyduğu sepetleri üreten Dönmez, sebze ve meyvelerin kovalarda toplanmaya başlanmasından sonra mesleğinin yok olmak üzere olduğunu söyledi.
Akseki Sinan Hoca Mahallesi'ndeyim. Ee, çiftçilik yapıyorum. Ara sıra sepet örüyorum.
Tanıyorum.
Evvelden çok satılırdı, şimdi örmeye verdik. Tek tük örüyoruz. Eşe dosta işte isteyenlere örüveriyoruz. Ben yedi yaşında öğrendim sepetçiliğe. Babamdan öğrendim. Babam da dedemden öğrenmiş. Örüyorum yani. Bir sepeti yarım saat, bir saat, bir buçuk, iki saat sürecekte örüyorum. Boy boy. Bu sepeti yarım saat önce yaptım. Yarım saatte örüyorum. İşte böyle. Boy boy.
Olmaz abi. Evvelden boy boyu sepet örerdik. Yani bahçelerden çakıl taşımak için çakıl, çakıl sepeti örerdik. El sepeti deriz, el sepeti örerdik. Yemiş toplamak için, zeytin toplamak için, dut toplamak için, nar toplamak için. Böyle şeyler için satılırdı da, bol bol satardık. Eskiden yapardık. Ben babamdan öğrendim. Babam da dedemden öğrenmiş. Evvel çok satardık, şimdi satamayıverdik. Alan yok. Kovalar çıktı. Şimdi sepete ihtiyaç kalmayıverdi. Onun için ihtiyaç kadar herkes örebiliyor gene. Burada örüyorlar ihtiyaç için. Fazla bir öğrende yık kalmadı yani. Şimdi hep çiftçiliğiyle uğraşıyoruz burada. Yani beş altı tane örerdik. beş altı tane sepet ama boy boy olurdu tabii. Çakıl sepeti ayrı, el sepeti deriz bu sepetlere, el sepeti. Bunların daha büyükleri oluyordu. Büyükleriyle bahçelerden çakıl taşıyorduk. Ahşap evler yapılıyordu. Kadınlar evlere çakıl taşırlardı, çakıl dökerlerdi taşların arasına, yapı taşlarının arasına. Öyle geçinirdik. Ama şimdi beton evler oldu. O sepetler satılmayı verdi. İhtiyaç kadar herkes gene örüyor yani, ören örüyor. Örmeyen örmüyor. İlaç uğraşıyor şimdilik.
Bu eskilerden çok yani geçen bir mesleğiydi. Bunu traktörlere, hararlara doldurup bunun büyüklü küçüklü sepetleri, bunların büyükleri vardı, küçükleri vardı. Bunlardan hararlara katıp, bunları hararlara katıp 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 e, Tımar mahalle köylerde satılıyordu yani. Bunlardan işte e, şimdi mesela bir hatıra olaraktan örüp e, evine kullanıp koyabiliyorlar mesela. Şimdi bu, bunlara bir ihtiyaç kalmadı. Kovalarla toplanıyor. Bu moda o haline kaldı şimdi mesela. Bu herkes evine mesela böyle bir tane alıp koyuyor. Eski zanaatlardan, eskilerden bunları örermişmişiz. Dedem örüyormuşmuş, babam örüyormuşmuş, amcam örüyormuşmuş diye. Nesil hatırlaması için. yedi yaşından beri aşağı yukarı örüyorduk. Şimdi yaptı, yapmayı verdik yani. Geçerli olmadığı için yapmıyoruz.
Sepeti örmek için kargı ve hayıt dallarını kullanan Dönmez, ölçümleri yaparak ortasını buluyor. Hayıt dallarıyla öncelikle sepetin dip kısmını ördükten sonra mersin çubuğuyla tabanını örme işlemi yapıyor. İskeleti oluşturduktan sonra kargı çubuğunu bıçakla dörde bölerek sepeti örme işlemini tamamlıyor.